Evet, şu an açıyı değiştirdim. Kutumuz bu şekilde arkadaşlar. Normal Canik kutusu gibi boyut olarak. Farklarımız şunlar. Biliyorsunuz ki hani bu tarafta gençliğe hitabemiz var. Burada da yüzüncü yıl yazıyor. Güzel bir Türk bayrağımız var burada. Şimdi kutuyu açmadan önce arkadaşlar ben bunun yanında ne aldım? Onları göstereyim size. Hediyesi var. Öncelikle biliyorsunuz standart Canik'in vermiş olduğu şöyle bir deri kılıf var. Onun haricinde şöyle bir pet hediye ediyor. Temizleme peti. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben bunun yanı sıra üç adet yedek şarjör satın aldım. Bunlar normal şartlar biliyorsunuz on beş artı bir olarak geçiyor kompakt boy olduğu için. Ama artı üç kara kulakla arkadaşlar on sekiz artı bir oluyor bu şarjörler. Benim diğer Canik'imde biliyorsunuz o tam boydu. Onda on sekiz artı bir zaten standart geliyor. Onu işte artı üç takarsanız yirmi bir oluyor vesaire. Ee, bunun yanı sıra şimdi kutuya geçelim. Şöyle açalım kutumuzu. Şimdi kutuyu ilk açtığımızda arkadaşlar bizi ne bekliyor? Canik'in standart olan silah yağı, üçlü harbi takımı, ondan sonra arka kabze aparatı, çıkartamadım şimdi onu. D A T ayakları arkadaşlar, biliyorsunuz bunları arayüzler diye geçiyor. Bunun <laughs> yanı sıra normal şartlarda çıkmayan şöyle bir patch çıkıyor, silikon. Ve şöyle bir arkadaşlar namlu söküm anahtarı var. Bu olmadan arkadaşlar silah sökemiyorsunuz. Bilirsiniz ki bu Canik'in S F T M T, S F X M T Pro modelleri var. İkisi de Pro daha doğrusu. Onlarda da yüzüklü namlu olduğu için arkadaşlar bu olmadan namluyu sökemiyorsunuz. Çeviremiyorsunuz yani ön taraftaki Trident Barrel dediğimiz olay var onlarda, hani namlu. Şimdi şöyle silah geçelim. Burada normal zaten kullanma kılavuzları vesairesi var. Şimdi silahımız bu şekilde. İki adet yedek, yedek şarjörle beraber geliyor. Şöyle şarjörlerimizi de gösterelim. Bu da normalde on beş artı bir arkadaşlar. Fakat standart orijinalinde artı üç kara kulak var bunda. Şöyle zaten altta da yazıyor Canik'in gördüğünüz gibi. on sekiz artı bir oluyor. Burada şöyle küçük bir kutumuz var. Onu da çıkartabilirsem. Biraz sert. Biliyorsunuz Canik'in avadanı, avadanı takım bu da. Alyanlar vesaire. Şimdi silahımıza geçelim. Kutumuzu şöyle kaldıralım. Tabii ki önce güvenlik. Şöyle atım yatağım boş. Silah boş. Şarjörüm boş.
Şimdi arkadaşlar normal e, Canik T P dokuz örnek veriyorum. S F T M T Pro, S F X M T Pro. Bunlardan bu silahın farkı ne? Yani gördüğünüz gibi ilk farkımız arkadaşlar e, boyası. Biliyorsunuz bundan sadece bin dokuz yüz yirmi üç adet üretildi. Özel olarak üretildi bin dokuz yüz yirmi üç tane. Ve şu anda da galiba en son beş tane falan var diyorlardı. Bitti mi bilmiyorum. Ee, şu an Şubat iki bin yirmi beşteyiz. Bu silahın en çok hani beni çeken şeyi, hani almamdaki sebep arkadaşlar, yüzüklü namlu. Trident Barrel dediğimiz olay. Şunu çok seviyorum. Zaten şu an Canik'te de üç modelde var zaten sadece bu bahsettiğimiz namlu. S F T M T Pro, S F X M T Pro. Bir de şu anda M T M C dokuzların tak modellerinde çıkardılar bu yüzüklü namluyu. Ama arkadaşlar şey olduğu için, hani kompak olduğu için pek tercih etmedim o silahı. Bu silahtaki yani dediğim gibi hani benim için hani en özel seri, yani özel seri zaten de hani en özel olan şey tetik benim için. Tam doksan derecede kırılıyor ama biraz daha farklı bu. Tritium arpacık var. Şöyle göstereyim. G standart. Bir de biliyorsunuz ki Elite Combat modeli Türkiye'de şu anda üretilmiyor arkadaşlar. Yani satış yok daha doğrusu. Sadece bin dokuz yüz yirmi üç tane olarak üretildi, sadece özel seri olarak geldi. Biliyorsunuz ki artık Elite S Combat da üretilmiyor. Elite S Combat artık üretimi durduruldu. Şu an hani geçen aydı galiba ya da iki ay önce mi hatırlıyorsam T T I Combat çıktıktan sonrasında artık onun satışları şu anda devam ediyor. Kılıf olarak normal standart Canik kılıfı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Rengimiz kırmızı. Silah uyumlu olsun diye yapılmış. Güzel Picatinny rayımız var şurada. Standart zaten bunlar biliyorsunuz. Bugün bir poligona gideceğim. Biliyorsunuz bundan önce şeyde denemiştik. Airport alışveriş merkezinin içinde bulunan poliganda. Her zaman gittiğimiz yer. Bugün tekrardan gidip denemeyi düşünüyorum. Sizlerle birlikte inşallah. Ee, videolarını paylaşacağım. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.